Merhaba çocuklar, ben Sabri Sözen. Volvo Car İsveç'te başkan yardımcısı olarak çalışıyorum. İlkokul sıralarında hayatıma en güzel hobiyi kazandırarak kitap okumaya başladım. Kitap okumak beni gündelik hayatta ders çalışma yorgunluğundan alıkoyuyor ve aynı zamanda hayatıma yeni yeni ufuklar katıyordu. Bu alışkanlığımı bütün eğitim hayatım boyunca devam ettirdim. Üniversite sınavlarına çalışırken bile yorulduğum zamanlar gözlerimi dinlendirmek için ve kendimi dinlendirmek için, ruhumu dinlendirmek için kitap okuyordum. Halen her gün mutlaka akşamları yatmadan önce bir kitap okumaya gayret ediyorum ve bu alışkanlığımın bana kazandırdığı dinginliği ve bilgi zenginliğinden faydalanmaya çalışıyorum. Sizlere de tavsiyem çocuklar, mutlaka mutlaka seveceğiniz bir kitabı başınızın ucunuzdan eksik etmeyin. Hikaye olabilir, bilim kurgu olabilir, farklı romanlar olabilir ama mutlaka sizi eğlendirecek, sizi dinlendirecek ve ruhunuzdaki o yorgunluğu atabilecek hikayeler ve kitaplar olsun. Hayatınızdan kitabı eksik etmeyin ve göreceksiniz ki bir gün siz de benim gibi bu mevkilerde çalışan genç, yetenekli birey olacaksınız. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Başarılar diliyorum çocuklar.